Evet. Bugün 23 Şubat arkadaşlar. Şimdi arılara geldim. Burada arılar duramadık, geldik. Bir video attım zaten. Şimdi bu şeye bakacağım arkadaşlar. Kovanlarda bakın bir tane arı uçtu. Yere kondu, yerde kaldı öyle. Evet, maşallah. Salkımda sıkıntı yok. O kaldı orada yerde. Şunu bir alalım. Bak çıkmaya başladılar belki. Şimdi şuna bakalım. Evet, bismillah. Evet, salkımda arılar. Gayet duruyor, salkımda gibi duruyor. Şuna bakalım. Evet, poşeti birazcık yemiş arılarda. Biraz poşet azaltmış, şurup vardı. Aralarda orada salkımda. Evet. Birazını çekmiş yani, tam 20'sinde verdim şurupları. Evet, bu da yarısını çekmiş. Şurup. Evet, salkımda arı. Yarısını çekmişler hani. Azıcık da olsa çekmişler yani, öyle söyleyeyim. Olsun. Aa, bak bu da yarım çekmiş. Hepsi aynı. Arılar salkımda arkadaşlar. Aslında yani 3 günde o şurupların çekmesi lazımdı. Daha bak bu bitirmek üzere, az kalmış. Evet. Hava soğuk tabii ki. Arada salkımda olunca. Evet, buna bakalım. Bununkisi yarım duruyor. Evet, arılar yaşıyor altında, salkımda. Evet. <laughs> Yaşıyor. Bununkisi yalnız biraz daha fazla, bu çok dokunmamış yani. Buna verdiğimi hatırlamıyorum bu. Bir iki tanesine vermemiştim. Bunda varmış. Bu bitirmiş. Yarısını bitirmiş. Yarısını bitirmiş. Evet. Arılar yaşıyor. Salkımda arılar. Bu kovana vermedim. Çünkü bu kovan terki gelen arıydı. Fazla bir arısı yok bunun. O yüzden dolayı 3 tane çerçeve yaşıyor arılar. Sıkıntı yok. 3 tane çerçeve var. Şurubu koyacak yer yoktu. O yüzden onu vermedim ona. Şuna bakalım.
Evet. Arı yaşıyor. Şurubu çekmemiş arkadaşlar. Yani aslında verdiğimiz şurup çok da bir şeyi olmamış. Bu da yarım duruyor. Arılar yaşıyor. Bu da yarım duruyor. Hepsini çekmemişler. Buna verdim mi? Heh, buna vermiş. Bakın. Evet, vermişim. O bununki daha fazla. Arılar yaşıyor. Evet. Arılar geziniyor arkadaşlar. Güzel. Bir bitirdiyse bu bitirmiştir. Bununkisi yoğun. Bu bitirmediyse zaten demek ki şurubu vermenin bir anlamı yok. En yoğun arı da buydu. Ha bak, bu bile bitirmemiş. Arkadaki şurubu bitirmiş, üsttekini bitirmemiş. Öndekini bitirmemiş. İki tane şurup vardı bunda. Şuna bakalım. Demek ki şurubu şöyle söyleyeyim, vermenin de pek bir anlamı yokmuş yani. Ama o bitirmiş bile ya. Bu bitirmiş bak. Çeken çekmiş. Yani aslında bu arı da ondan daha güçlü. İhtiyaca göre demek ki şey yapıyor. Söyleyeyim. Şimdi şuraya geçelim, şu tarafa. Buradakilerinde sıkıntı yok. Hepsi yaşıyor. Şurubu çekmemişler arkadaşlar. Yarım çekmişler, azıcık çekmişler. Bazıları dokunmamış gibi. Bazıları biraz çekmiş. Demek ki yani hani verilse de olur, verilmese de aslında fondon verecektim de. Fondonun en garantisi, en güzeli de. Bak bu da birazcık çekmiş. Aralarda yaşıyor. Yani fondon garantisi de fondon yoktu arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar yazmışlar. Ya arkadaş bir de bir saniye. Yazmış işte fondon koysaydın. Ya videoda diyorum zaten. Fondon yok da havada diyorum. Dernekte yok. Dernek fondon getirmemiş arkadaş. Bitirmiş, getirmemiş. Gittik sorduk baktık yok. Bu arada arı göremedim bak. Bu arı zayıftı. Buna bakacağım. Buna bakacağım arkadaşlar. Şu şeyin şu buna bir bakacağım. Bunda arı göremedim. Fondon şekerinin kabının altında olabilir arı. Evet, orada altında. Boşuna açmışız. Boşuna açmışız. Biraz zayıf olduğu için zaten bu arada ufaktan dışarıdan bir tane şunu kapatayım da bir dakika.
Bu arada dışarıdan bir tane küçük oğulcuk geldi. Hayvan terki. Onun anasını verdim de ondan sıkıntısı vardı bunun. Kendi anasında erkek bir karışık atıyordu o kovan. Ondan mevcut biraz az. O yüzden bunu şurup da vermedim. Evet, bu da şurubu çekmiş. İki tane vermiş hatta. Onu da çekmek üzere. Gayet iyi arılar. Şimdi işte fondon diyorum, onu diyorum. Fondon verecektim arkadaşlar. Yok. Dernekte yok. Buradan ta Şile'ye mi gideyim? 40 kilometre, 45 kilometre. Yaşıyorlar. Birazcık çekmiş sanki şurubu. İlk hava açtığında çekecek bunlar hepsini. Demek ki vermesek de oluyormuş. Yani Kandıra'ya mı gideyim? İstanbul'a mı gideyim yani? Yok arkadaş, olmayınca ne yapacaksın? Adam diyor ki fondon verseydin. Ya, demesi kolay. Sen benim şartlarımı biliyor musun arkadaşım ya? Bu da sıkıntı yok. Yaşıyor. Evet, bunda bak, bunda bir sıkıntı gördüm arkadaşlar. Evet, arılar var içeride, görüyorum. Canlı arılar görüyorum da biraz mevcutu az gibi geldi bana. Evet. Arka tarafa gelmiş. Salkımı arka tarafa yapmış. Bazıları ön tarafa yapıyor, bazıları arka tarafa yapıyor. O arı zaten şeydi. Az önce baktığım arı. Evet, yaşıyor arkadaşlar. Buna da baktım. Şuradan bakalım, hatta yanda kaldı. Bunu buradan bakmayalım. Bunu arkadan göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Arkadan gösterdik. O tarafta salkımda. Şimdi buraya da üste bakalım. Sonra aşağı geçelim. Şimdi ishal olur filan diyorlar. Yok efendime söyleyeyim. Şurup mu verilir bu havada diyorlar. Ya arkadaş, verilir verilmez. Ben de istemem vermeyi. Bu arıya şurup verip eğer ben o arıyı kurtaracaksam, bu da maşallah iyi. Bu arıyı kurtaracaksam o şurup veririm. İshaline mishaline bakmazsın ya. Yok ya, ishal falan olacağı da yok. Milletin öyle bir şey yok. Milletin niye ishal olsun? Senin kek vermiş. Ben diyor ishal olmasın diye kek verdim diyor. Ya senin verdiğin kek daha çok ishal ediyor. Nosemaya sebep oluyor. Şuruptan. Boş boş konuşuyorlar ya, yorumlar yapıyorlar ya. Bu arıyı kurtardıktan sonra ben azıcık şurup çekip o şurupla kurtardıktan sonra yeterli. Bak birazcık çekmiş. Yaşıyor arı. Sıkıntı yok.
Şuna bakalım. Evet, geçiyor oraya bak buradan. Poşetin şurubun altına. Evet, şuruplar genel olarak şurupları çekmemişler arkadaşlar. Şimdi doğruyu konuşmak lazım. Şuruplardan çok fazla çeken olmamış. Ama şunu söyleyeyim, az da olsa çekse, hani biz bir damla da o bir damlayla kurtaracaksa biz o niyet derdik, belki çeker. Fondon verseydik iyi olur. Fondon yoktu. Alamadık fondonu burada. Yok, satmıyorlar. Bak bu bayağı çekmiş şurubunu. Alamadık. Fondon olsaydı fondon verecektik. Hatta şurup koyup birazcık şurubu az koyup fondonu da yanına ekleyecektim. Yarım kilo, bir kilo neyse. Ama yoktu dernekte. Ne yapalım? Yok burada öyle bir imkanımız. Şurubun altında. Salkımda şurubun altında gitmiş. Yapmış salkımı. Şuna bakalım. Hadi. Hadi. Heh. Gözüküyor zaten orada. Tamam. Evet, bu da sıkıntısız. Evet, şuna bakalım. Hay maşallah be. Salkıma bile girmemiş sanki arı. Evet. Şunlara da bakalım. 3-4 tane daha kaldı. Bunlar zaten daha kuvvetliydi bu aralar. O bu şurubu bile bitirmişti. Arkaya kadar da arı. Arkaya kadar da arı. Aa, maşallah. Bu da birazcık azaltmış şurubu. Arkaya kadar arı maşallah. Bunlar biraz daha kuvvetli bu üç kovan. Evet. Bu da azıcık çekmiş. Arkaya kadar da görüyorum ben. Arı. Bir tane de burada var. Evet. Şu taşları alalım. Bundan şey yapalım. Şöyle. Bakalım. Bu şurubu duruyor burada. Şurubu çekmemiş. Şu arkadan bir bakalım ya. Arı gözüküyor mu diye. Evet, arı gözüküyor. Arı altında duruyor. Şurubun altına konuşlanmış. Orada duruyor arı.
Evet, son arımıza da baktık. Arılarda sıkıntı yok arkadaşlar. Hepsi yaşıyor. Bazılarının şuruplarını biraz yani tam hiçbiri tam bitirmemiş bir kere. Bazılarında birazcık birazcık vaka var. Ama hiç dokunmayanlar da var. Birazcık dokunanlar var. Yani biz onları tedbir amaçlı verdik. Yerlerse yerler, yemezlerse yemezler. Demek ki keyifleri yerinde. Çok da şeyleri yok. O şurupları gücüne göre çekmiş veya çekmemiş kalmış. Zaten 3 gündür, 3 gün oldu. Zaten şurubun şeyini şey yapana kadar da bir iki gün geçer yani işin doğrusu. Yani şu bir iki günde zaten hava sıcak olduğu zaman da şurubu veriyorsun arkadaşlar poşetle. Bir gün sonra geliyorsun poşetleri daha hiç dokunmamışlar. İkinci günü bir geliyorsun şurubu lup diye çekmiş. Yani onun bir zamanı var. <laughs> Çekmesinin. Şimdi bugün üçüncü gün zaten hava aralarda salkımda. Şimdi hava biraz açarsa o şurupları çekerler. Sıkıntı değil. Hani yine de birkaç gün sonra da çekseler onlar için takviye olmuş olacak. Allah'ın izniyle. Öyle söyleyeyim. Fondon olsaydı fondon verecektik. Olmadı. Evet. Sıkıntı yok aralarda. Allah'a çok şükür. İyi. İyi ya, rahatladık geldik. Hani bir bakalım dedik yani ne durumda diye. Şimdi zaten bir haftaya zaten havalar açıyor. Havalar bir açtı mı, bir polen getirmeye başladılar mı, bir ballı babalar. Ondan sonra kızılcık, efendime söyleyeyim. Yılgınlar açacak arkadaşlar, bakın şimdi onları da göstereyim. Bak şu yılgın. Biz bunlara yılgın diyoruz. Bazı yerlerde püren diyorlar. Pürenin başka çeşidi diyorlar. Bazı yerde deli yılgın diyorlar. Biz burada Ağva'da yılgın diyoruz. Bak bunların uçları bak beyaz beyaz açmaya başladı. Şimdi bir hava açsın bunlar açacak. Bunlardan çok güzel polen getiriyor arkadaşlar. Bu bizim burada her taraf yılgın. Bak görüyor musunuz? Ormanların altlarını görüyor musunuz? Her taraf ağaçların altları, her yerde yılgın var yani. Müthiş, her taraf yılgın. Zaten burada bir açık arazi, ormanda bir yer kesildi mi veya bir açık arazide ilk biten, ilk büyüyen şey bu yılgınlar, tikenlerle birlikte. İlk gelişenler bunlar. O kadar çok yılgın var yani. Ondan sonra şimdi peşinden bunlar gelecek Ballı Baba'dan. Bunlar bir polene şeye yüklendi mi, bir havalar açtı mı zaten bundan sonra, bu kıştan sonra Allah'ın izniyle bayağı şey yapar ya. Arılar toparlarlar artık. Bu son virajdı diyelim. Ben öyle düşünüyorum yani. Son virajdı. Bana göre artık arıların son virajıydı. Öyle söyleyeyim. Evet. Herkese kolay gelsin, bereketli olsun. Allah'a emanet olun.